Üç küçük oğlan Snip, Snap ve Sunur el tutuşarak annelerinin etrafında dans ettiler. Bir yandan da doğum gününüz kutlu olsun diye şarkı söylüyorlardı. Ahmet, hayatımın en zor günlerini yaşıyorum. Yanında başka bir kadını görünce ne hissedeceğimi sormuştun. Şimdi ne hissettiğimi çok iyi biliyorum. Korkunç bir acı. Tarif edilemez bir kıskançlık. Buna nasıl tahammül edeceğim bilmiyorum. Her şey yüzümden anlaşılacak diye ödüm kopuyor. Öte yandan yalnız olmanı isteyecek vaziyetim de yok. Necdet tahmin ettiğimden de derin biri. Ona ne yaptığımı düşündükçe vicdan azabından kıvranıyorum. Hislerini bilseydim evlilik teklifini asla kabul etmezdim.
Günaydın.
Günaydın. Gel bakayım. Oh, canım.
Aşkan neredeydin babacığım?
Devre işim vardı bir tane.
Hadi dedi bir yüzümüzü yıkayalım.
Evet. Hadi bakalım.
Seninle konuşmak istiyorum Rıza.
Ben bugün kahvaltı etmeyeceğim. Lale ile mali vaziyet hakkında toplantı yapacaktık. Erken çıkmam lazım.
Gidiyor musun baba?
Evet kızım. Akşam görüşürüz, tamam mı?
Tamam ama erkenden.
Tamam, erken gelirim, söz.
Necdet. Konuşmamız lazım.
Konuşuruz ama sonra.
Burada rahat mısın?
Fena değil. Bunu düşünecek vaziyette değilim. Daha doğrusu fark etmiyor. Kaldığım yerin bir önemi yok.
Uzun zamandır bazı meseleleri çözemiyoruz Rıza. Çözdüğümüzü zannediyoruz ama olmuyor. Artık öyle bir noktadayız ki durum apaçık ortada. Birbirimize söyleyecek bir şeyimiz kalmadı. Yalnız kalıp düşünmek istediğini söylemişsin. Ben de öyle yaptım. Ve bir karara vardım. İkimiz için de münasip bir karar. Boşanmak istiyorum.
Hı.
<clears throat> Davayı ben açarsam daha kolay olurmuş. Hemen bir avukat bulmaya çalışacağım. Sana bildiririm.
Demek benden ayrılıyorsun Nezahat.
Başka çare var mı? Hem böylece istediğin gibi yaşarsın. Sonra neden olmaz. Allah'a ısmarladık.
Güle güle.
Hatırla sevgili o mesut geceyi, çamların altında verdim buseyi. Hatırla sevgili.